Bir ki sən mənimsən. Yurdum, yuvam, məskənimsən. Anam, doğma vətənimsən. Ayrılar mı könül candan? Azərbaycan, Azərbaycan.
Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev doğumunun 101. yılında kabri başında anıldı. Törene Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mehriban Aliyeva da katıldı. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da oradaydı.
Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev doğumunun 101. yılında başkent Bakü'de ve ülke genelinde anıldı. Fahri Hıyaban'daki kabri başında düzenlenen devlet törenine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le eşi Mehriban Aliyeva katıldı. Aliyev babasının mezarına çelenk bıraktı. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da Haydar Aliyev'in kabrini ziyaret etti.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimizdir anlayışıyla Azerbaycan'ın ulu önderinin bir millet iki devlet anlayışının örtüştüğünü ve bugünkü ilişkilerimize ruh verdiğini, temel ilke oluşturduğunu ifade edebiliriz. Bu yönüyle Cumhurbaşkanlarımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev'in liderliğinde, önderliğinde bu anlayış bugün en güçlü şeklini almıştır. Şuşa Beyannamesi ile Türkiye-Azerbaycan ilişkileri zirve noktasına ulaşmıştır.
Haydar Aliyev 12 Aralık 2003'te tedavi gördüğü Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybetmişti.